Büyük aşk bitti.
Ya
Ya ama biz demiştik, demek istemiyoruz Bilal Özcan'la ama biz bunu görmüştük.
nasıl?
Haftalar önce de söyledik. Bu işin gidişatı belli dedik.
Şaşırdım biliyor musun Bilal Beyciğim?
Bu işin gidişatı belli. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yakınlaşması iddia edildi. Sonra denildi ki Mert Yazıcıoğlu'yla Hafsanur yakınlaştı.
Yok ya.
O da olmadı. İkisi de aynı anda aynı açıklamayı yaptı ve ayrıldıklarını söylediler.
Bu konuda bir bombam var.
Buyursun. Oo.
Söyleyeceğim ama önce VTR'yi izleyelim.
Tamam.
VTR'mizi izleyelim. Geliyor.
Reyting rekortmeni dizi Yalı Çapkını'nın seyranı Afra Saraçoğlu, meslektaşı Mert Yazıcıoğlu ile 2018 yılında 4 yıl sürecek mutlu bir ilişkiye başlamıştı. Çift ilişkileri boyunca magazin dünyasının örnek çiftlerinden biri olarak gösterildi. Birbirlerini mesleki anlamda destekleyen aşıklara nazar değdi. Mert Yazıcıoğlu'nun Darmaduman dizisine başlamasının hemen ardından Afra Saraçoğlu da Yalı Çapkını dizisiyle uzun bir ara verdiği ekranlara geri döndü. Saraçoğlu'nun dizinin başlamasından bu yana partneri Ramazan Demir'le olan yakınlığı dikkatlerden kaçmadı. Güzel oyuncunun doğum gününde yaptığı el tutma hamlesiyle de dedikodular aldı başını gitti. Dedikodulara kulak tıkayıp yakınlıklarına devam eden Demir ve Saraçoğlu'na Yazıcıoğlu'nun yakın arkadaşı Kubilay Aka'dan tepki gecikmedi. Yaşanılan tatsız durumu önce Mert Ramazan Demir ardından da Kubilay Aka doğruladı.
O olay çok büyüdü. Yani gereksiz gündem oldu. Hiçbir şekilde tartışmaya girmedi. Hiçbir şekilde kavga edilmedi. Ben göz göze bile gelmedim.
Ufacık bir şey, öyle mekan çıkışında olan bir şey. Alkollü bir mekan. Öyle bir detaya girilmesine de gerek olduğunu düşünmüyorum bu konuda.
İddiaların gölgesinde kalan çift hakkında kaynadıkça kaynayan dedikodu kazanı mutsuz sonu getirdi. Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu ayrıldı. Çiftin sevenlerini üzen olay sonrası komplo teorileri de peş peşe geldi. İddiaya göre Yalı Çapkını dizisinin başlamasından bu yana Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yakınlaşmalarından rahatsız olan Mert Yazıcıoğlu'nun sevgilisiyle yaptığı partner kavgası ilişkilerinin sonunu getirdi. Darmaduman dizisindeki yakınlaşma sahneleriyle adlarından söz ettiren rol arkadaşı Mert Yazıcıoğlu ile yakınlaştı ve bu yakınlık kısa sürede aşka dönüştü. Yazıcıoğlu da bu nedenle 4 yıllık ilişkisine nokta koydu. Basına yansıyan iddialar sonrası sessizlik bozuldu. Açıklamalar ard arda geldi.
Güzel oyuncu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hakkımda çıkan magazin haberleri gerçeği yansıtmamaktadır. Mert Yazıcıoğlu benim rol arkadaşımdır. Sette de set dışında da görüşmekten mutlu olduğum biridir. Yılın son günü bu açıklamayı yapmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Yeni yılda herkese güzellikler diliyorum dedi. Aşkın kara kedisinin arandığı Yazıcıoğlu'nun Afra Saraçoğlu ile fotoğraflarını kaldırmayıp Mert Ramazan Demir'i de takipten çıkmaması dikkatlerden kaçmadığı süreçte Mert Yazıcıoğlu nispet yaptı. Sosyal medya ikiye bölündü. Yakışıklı oyuncu Mert Yazıcıoğlu'nun ayrılık sonrası yaptığı siyah beyaz paylaşımına kaybettiğim Mert'e dön de bir bak Afra yorumları yapılırken diğer kullanıcılar senden sonra hayatım renksizleşti demek istemiş, yakıştırmaları da geldi. Bakalım bu ani ayrılık kısa mı sürecek yoksa çiftin yolları tamamen ayrıldı mı? Zaman gösterecek.
Evet, çiftin 4 yıllık ilişkisinin bitmesine ihanet mi sebep oldu yoksa şöhret mi?
Evet. Şimdi biz burada Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun birbirlerine çok yakıştırıldıkları için bir şey söylemiştik. Yılbaşına Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu birlikte girerler şeklinde, yeni yıla birlikte girerler diye bunu 20 gün oldu söyleyeli.
Evet.
Söylemiştik ve bunu sonra da tekrar etmiştik. Ancak şu olayda, şu gelişmede Mert Ramazan Demir'in ve Afra Saraçoğlu'nun hiçbir dahli yok, biliyor musunuz? Yani bunu Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu ile yakınlaşması ya da aralarındaki özel bir ilişki başlaması filan yaratmadı. Afra Saraçoğlu Mert Yazıcıoğlu'ndan neden ayrıldı? Onu söyleyeceğim şimdi. Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir işlerini yaparken diğer bir sette, Darmaduman setinde de Afra Saraçoğlu'nun 4 yıllık sevgilisi Mert Yazıcıoğlu Hafsanur Sancaktutan'la bir araya geldi. Hafsanur Sancaktutan'ı şeyden hatırlarız. Neydi o dizinin adı? Çok konuşuldu. Demet Özdemir'in Dünya ile Benim Aramda dizisinde kendini tatmin eden bir karakteri canlandı.
Dünya ile benim aramda. Cüretkar sahnesiyle konuşuldu.
Evet, onunla konuşulmuştu.
Evet.
Onunla çok dikkatleri çekmişti. Bu Darmaduman dizisi 27 Ekim'de başladı ve 24 Aralık'ta 9. bölümde yayından kaldırıldı. Reytinglerin çok iyi olmadığı için, tutmadığı için.
Tutmadı.
Ancak Mert Yazıcıoğlu ile Hafsanur Sancaktutan'ın iddialara göre yakınlaşması dizide, sette ve set dışında da bir araya gelmelerini bu dizideki rol arkadaşlığı sağladı. Ve Hafsanur Sancaktutan yıllardır arkadaşı olduğu, sevgilisi olduğu Denizcan Aktaş'tan ayrıldı. Mert Yazıcıoğlu ile bu dizide oynamaya başladıktan sonra Denizcan Aktaş'tan ayrıldı ve Mert Yazıcıoğlu da Afra Saraçoğlu'ndan ayrılmayı kafaya koydu iddialara göre ve o da ayrıldı. O da ayrıldı çünkü ikisinin yakınlaşması artık o hale geldi ki, şimdi bu söyleyeceklerimi ilk kez duyacaksınız. İlk kez duyacaksınız. Hafsanur'un annesi kızının ilişkisine karşı çıktı. Hafsanur Sancaktutan annesi kızının ilişkisine, kızım sen ne yapıyorsun? Onlar karı koca sayılır. Afra ile Mert Ramazan Demir, Afra ile Mert Yazıcıoğlu karı koca sayılır. Sen ne yapıyorsun? Niye onların arasına giriyorsun? Mert Yazıcıoğlu ile senin arkadaşlık yapmanı istemiyorum. Özel ilişki kurmanı istemiyorum diyor annesi. Ve iddialara göre Hafsanur Sancaktutan annesiyle ilişkisini, yani aramıyor artık annesini. Annesi kendisine öyle söylediği için o derece gözü dönmüş iddialara göre kızın aşktan annesiyle görüşmeyi kesiyor. Onlar evli sayılır, yapma kızım dediği için ve ondan sonra da olanlar <clears throat> oldu. Daha detay var ama ben Pınar'a sözü vereyim.
Şimdi ben size katıldığım bazı konular var, bir de katılmadığım konular var. Ramazan Mert'ten dolayı ben de Afra'nın diğer Mert'ten ayrıldığını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü onların diyaloğu, yani Mert Ramazan'la Afra'nın diyaloğu hani böyle bana çok böyle aşk ve sevgi içeren bir şeyden ziyade daha çok hani böyle gerçekten iyi anlaşan iki arkadaş enerjisini veriyor bana ikisinin.
Hı hı.
Yani o yüzden de ben Mert Ramazan'dan dolayı bu ayrılığın gerçekleştiğine inanmıyorum. Ama hep söylediğimiz bir şey var. Diyoruz ki bizim camiamızda aynı işi yapan iki insan, birisi daha fazla çıtayı yükseltip büyüdüğü zaman diğeri
Bu ilişkide Afra oldu. Evet.
onun altında kaldığı zaman muhakkak o evde veya o ilişkide bir arızalar çıkmaya başlıyor.
Evet. Doğru. Mert'in dizisi 9. bölümde bitti. Afra zirvede.
Ama arkadaşlar şimdi bak bir şey atlıyorsunuz.
Evet.
Mert Yazıcıoğlu burada bir kadınla ilişkiyi seçti. Başka bir kadınla ilişkiye yatay geçiş yaptı.
Hayır. Bence öyle değil. Tam tersini burada size söyleyeceğim.
Ya gerçek bu, gerçek bu ama.
Afra'nın, ben bu ilişkinin Afra'nın istediğini düşünüyorum.
Şimdi seninki varsayım, seninki tahmin, varsayı.
Ama ben ikisinin de sayfasına girdim, baktım bu konu geldiği zaman. Bayağı bir inceledim. Daha doğrusu bu konu artık
Ama ben sana bana anlatılanları, duyduklarımı söylüyorum.
Tamam, bu ayrılığı isteyen kimdi?
Mert,
Bu ayrılığı kim istedi? Bence de Afra.
Afra istedi çünkü niye biliyor musunuz?
Söyleyeceğim sebebini.
Mert Afra'yı sayfasına girdiğimde bir müsaade.
Ya Mert Yazıcıoğlu yeni bir aşkı seçti ya.
Hayır, Mert Afra'yı çok seviyordu, çok aşıktı ve bütün sosyal medyasında hep Afra'ya ithaf eden, aşkısını, sevgisini dile getiren cümleler ve paylaşımlar yapıyordu.
Allah Allah. Evet. Ya sosyal medyaya ne bakıyorsun sen?
Ama Afra'nın sosyal
Sosyal medyada yazılanlara ne
Sosyal medya yalan.
medyasına girin, bir tane Mert'le ilgili tek bir cümle, tek bir onur edici kelime
bakıyorsun?
Yok.
yok.
Ya Allah, ben realite konuşuyorum. Sen oradan yaptığın yorumu anlatıyorsun. Saygı duyuyorum.
Ben zaten onu yapacağım.
Saygı duyuyorum ama ben bak şimdi bir başka detayda Hafsanur Sancaktutan'ın yaptığı açıklamadan bir şey söyleyeceğim size.
Ben kendi bakış açımı söylüyorum.
Hakkımda çıkan magazin haberleri gerçeği yansıtmamaktadır. Zaten yansıtır deseydin şaşırırdık Hafsanur Sancaktutan. Mert Yazıcıoğlu benim rol arkadaşımdır. Sette de set dışında da görüşmekten mutlu olduğum biridir. Bunu söylemeye niye ihtiyaç duyuyorsun? Mert Yazıcıoğlu benim rol arkadaşımdır. Sette de set dışında da görüşmekten bu zaten insanların zaten kabul ettikleri bir şey. Senin rol arkadaşın, sette de görüşüyorsun, set dışında. Set dışında görüşme ekstra oldu zaten. Set dışında, sette görüşen set dışında görüşür diye bir şey yok. Burada bir itiraf var. Set dışında da görüşmekten. Çünkü set dışında da görmüşler onları.
Peki Mert acaba neden öyle bir şey yaptıysa da böyle bir hataya düştü?
Onun için söylüyor. Kendisini bir dakika ama bir dakika. Bu cümleyi neden kuruyor? Kendini mecbur hissediyor böyle bir cümle kurmaya. Benim rol arkadaşım sette de set dışında da görüşmekten, bak set dışında da görüşmekten mutlu olduğum arkadaşımdır diye. Çünkü set dışında da onları hep görmüşler. Aşk iddialarını gösteren, doğrulayan başka bir seçenek.
Evet. Bir detay vereceğim. Onlara da çok yakın bir oyuncu. İsmini vermeyeceğim. Paylaşmayacağım. Kubilay Aka'yla Mert tartıştıktan sonra mekanda bu Afra'nın çok zoruna gitmiş. Çünkü mahcup oluyor Mert Ramazan'a karşı orada. Çünkü yaptıkları tartışmada Kubilay'ı savunuyor Mert.
Ha, arkadaşını savunuyor.
Arkadaşını savunuyor. O diyor ki o bizim için yaptı. O da diyor ki hayır, bu kabul edilemez. Çünkü beni mahcup ediyorsunuz.
Mahcup oluyor.
Beni zor duruma koyuyorsunuz dedi.
Sokuyorsunuz.
Bundan sonra dedi paylaşım da yapmayacağım artık. Tamam, beğeni de yapmayacağım Mert'e dedi.
Orada kopmuş ipler.
Soğudu.
Soğudu.
Soğudu. Çünkü arada bir iki erkek bir anlaşma yaptılar ve bu kızı zor duruma soktu.
Soğudu. Ah pardon.
Bir taraftan da çok yakıştırılan bir çift. Öne çıktılar.
Evet.
İkisi yakınlaştı evet Hafsanur'la Mert Yazıcıoğlu ama bu konuşuldu mu? Medyaya düştü mü? Hayır.
Hayır.
Medyaya düşen kimdi? Afra'ydı. Afra'nın başarısıydı. Mert'in başarısı ve onların birbirine ne kadar yakıştığıydı.
Çünkü onların dizisi 15 reyting yaptı arkadaşlar.
Aynen öyle.
15 reyting ne demek biliyor musun? Bu sene 15 reyting yapan program yok. Son 30 Aralık Cuma günü dizi 15.60 reytingle bitti.
Evet.
Şunu da söyleyeceğim. Kubilay Aka, sen Mert Ramazan Demir'in yakasını tutacağına Mert Yazıcıoğlu'nun yakasını tutsaydın ya. Git onun yakasını tut kardeşim. Afra bacımızın sevgilisisin sen. Afra'ya niye yanlış yapıyorsun? Hafsanur'la niye aşk yaşıyorsun? Nereden çıktı Hafsanur diye? Git onun yakasını tut. Esas işi orada. Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu masum bir Set oyunculuğu gerçekten onlarınki şu anda.
Değil mi? Siz de öyle düşünüyorsunuz.
Ben öyle düşünmüyorum.
Tabii.
Ben söyledim başından beri. Onlar aşk yaşayacaklar. Gerçekte de yaşayacaklar.
Ya Allah Allah, o başka bir bak şimdi. Şu an Mert Ramazan Demir boşta mı?
Yaşayacaklar yani.
Bekar mı? Afra boşta çıktı mı?
Evet, evet. Madem öyle yaşarlar.
İsteyen istediğini yaşar. Kimse karışamaz.
Aynen öyle.
Kimse karışamaz bundan sonra.
Aynen öyle şu saatten sonra.
Bundan sonra kimse karışamaz.
Aynen öyle.
Onlar için kader ağlarını mükemmel ördü. Hiç kimse suçlayamaz onları bir ilişkiyi bozdular filan diye.
Aynen öyle. Bu saatten sonra da kimse kimseye karışamaz artık.
Aynen öyle.
Bitmiş, açıklamalar yapılmış.
Ve şunu da söyleyelim. 16. bölümde daha uzun bir öpüşme geliyor. Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu arasında.
Allah.
Hani o havalimanında bir öpüşme sahnesi vardı ya.
Artık reyting kaç olur ben bilmiyorum.
Daha uzun, daha etkili, daha çekici bir öpüşme geliyor.
Artık ne olur kaç milyon izlenir ben tahmin bile edemiyorum.
Ya.
Gerçi her şeyin ilk daha heyecanlı geliyor izleyiciye, ilk defa görünce daha yüksek bir reyting elde ettiler ama şu an çok güzel gidiyor dizi, bakalım. Peki.